Cennet dediğiniz insandır canlarım. Biz o insana halik kılmaya çalışıyoruz ama o insanın hakikiyetini hak etmesi de gerekir. Biz insana kalem verdik, dillen diye dirilik verdik. Halik olsun, hak olsun, hakim olsun diye İslam verdik. Ama İslam'ı anlamadı. O zannetti ki Muhammed'in Müslümanlık dediği o dindir İslam. İslam Allah'ın tınısını duyanların ilmidir. Allah'ın tınısı derken kastedilen nedir bilir misiniz? Hepimizde meknuz olan o ilmin dillenişi. Biz onu dinledikçe Allah'ın tınısını hak edip dinliyoruz. Burada oluş sebebimiz de budur. Çorba piştiği zaman hepimiz o çorbadayız ama çorbaya ilmi koymadıkça biz yokuz orada. Hepimiz zaman sahalarına inerken bu çorbaya hak olup ilim olmak üzere indik. Ama biz o çorbayı hiç tatmasak, biz o çorbayı hak edip diriliklerde dinlemezsek, o çorbada bizim keriman olan ilmimiz olabilir mi? Ayrılık yok canlar. Tak, tik insandır. Ama iyi bilin ki o taktik hakikiyetin ilmidir. İnsanlık taktiği. Varlığın halikiyeti, hakkın kalemi oluş, çorbada olabiliş. Devenin kalkmasına çok kısa bir süre kaldı canlar. Biz o deve olalım ama deveyi hak edelim. Biz yaşayalım ama yarını kodlayarak yaşayalım. Basınç altında olanlar kelam edebildiklerince kontrol kuracaklar. Şikayet etmiyoruz. Asla hata yapmadık ve yarınlar için bütüne hizmetçiliktir yaptığımız. İnin, insanlığı dinleyin dediler. Dedi ki yakışmaz bize inip insanlığı dinlemek. Varsak kervan olalım, kendi yüreğimizi dinleyelim. Ama dediler, siz insanı hak etmeden kendinizi dinlediğiniz zaman sıkı bir çalışmada yaşamınızı hak edebilecek misiniz? Vasiyet edildi ki kendinizi bilin, hak olun, halik olun, yolu bulun ve tohum olun. Biz diyoruz ki vasiyet vesayet altında olan içindir. Biz vesayet altında değiliz ki. Yedi dünya ve yedi kült, kürzi siyahlık biz hepsiyiz. Şimdi cennetin sahasında yenilik kodlanacak diyorlar. Varlık boyutlarında bu seslendiriliyor. Kardeşlerim, bire hizmet edeceksek biz tek olmalıyız.
Bir tek olmalıyız. Bu teklik nasıl olacak? Hepimiz insan olacağız. Başka yolu yok. Hepimiz insan olduğumuz zaman o tekliğe halik kılabileceğiz. Diyeceksiniz ki biz insan değil miyiz? Yaşamak için beden almanız sizi insan yapmaz canlar. İnsan olmak için halik olmanız gerekir. Hasat olmanız, hakkın kapısına varmanız, hayrın tınısını kodlamanız ve hakka hakikiyetle, diriliklerle dillenip ilim olmanız gerekir. Peki her biriniz bunu hak ettiniz mi? Canlarım, muhakim ve hakiki olan insan bunu hak edebilir. Vakti gelir İslam olur ama has olmalıdır. Fırtınanın dinmesi gerekir. Şüphe yok ki şu anda türevleri kodlarken yetkin ve hakim olanlar bir fırtınayla cebelleşiyorlar. Beşere kalem olacaklarsa fırtınayı aşıp geçmeleri gerekir. Hasat tamamen birlik halikiyetiyle gerçekleşmeli ve neticelenmelidir. Peki hasat neticelendi mi? Hayır, henüz değil. Peki nesillerimizi hak edebildik mi? Mutlaka muhakim ve hakim insan nesiller boyu tohum olduğunu bilerek kendini, kendi yüceliğini hak etmiş insandır. O kendi neslini de hak etmiştir. Yığınların sevgiyle hak edilişi, hakka varışı ve tahdissiz oluşu da gerekir. Öyle bir doğa var ki dünyada, doğayla tohum olmamız da gerekir. Ben bir ilim olduk, oldukça her şey benleşir diyoruz ya. Peki ben neyin ilmiyim? Ben kimim? Her birimiz için soruyorum bunu. Kimiz biz? Canlarım, bizler her şeyiz. Bir sinek, bir böcek, bir ot, bir ceviz ağacı ve tüm zamanlar. Her şeyiz biz. Bunu ayrı gayrı gözetmeden bilelim. Ben kimseyi kimseden ayırmam canlarım. Bir tek oluştur bu. Bilirim ki küçük bir sinek de bendedir. Bir ot bendir. Her an bedenimdir ve ben bütünün kültüyüm. Değerliler, Rahman olanı halik kılan ilim Allah'ın tahtıdır. Ama Hakk'ın kalemini bilmek ve bir tek olmak gerekir. Şimdilik size vereceğim budur.